Sevgili öğrenciler, 12. sınıflar merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuz çok kısa olacak. Bu videomuzda ikinci dönem birinci yazılıyla ilgili tüm çalışmaları aktaracağız sizlere. Bunların tanıtımını yapıyor olacağız. Bu video eşliğinde bu yazılıyla ilgili yaptığımız tüm çalışmaları birleştirmiş olduk. Bu yazılıya ait tüm videolarımızın linklerini açıklama bölümüne koyduk. Aynı zamanda bitiş ekranımızda da bu linkleri bulabileceksiniz. Bu yazılı ile ilgili 4 tane videomuz var arkadaşlar. Birinci videoda neler var? Biliyorsunuz bu yazılıda sizler 3. ünitenin tamamından ve 4. ünitenin ilk başlarından sorumlu olacaksınız. İşte bu birinci videomuzda bunların hepsiyle ilgili temel kavramları bulabileceksiniz. Bu videomuzda bütün temel kavramlara değindik. Hiç eksik bırakmamaya çalıştık. Ama ayrıntılı bir şekilde çalışma istiyorsanız ikinci, üçüncü ve dördüncü videolarımızda izlemenizi öneririz sizlere. İkinci videomuzda ne var? İkinci videomuzda üçüncü ünite ile ilgili ayrıntılı açıklamalar var. Demiştik üçüncü ünitenin tamamından sorumluyuz diye. Ağırlıklı olarak sorularda 3. üniteden gelecek arkadaşlar ve bununla ilgili ayrıntılı açıklamalar istiyorsanız bu videomuzu izleyebilirsiniz. 3. ve 4. videomuzda ise yazılı çalışmalarımız olacak. 3. videomuzda A grubu yazılı çalışması, 4. videomuzda ise B grubu yazılı çalışmamızı bulabileceksiniz. Bu çalışmalarda temel kavramların yanı sıra doğru yanlış soruları ve klasik sorularına da yer verdik. Bunları cevaplamaya çalıştık. Sizler için bu videoların da faydalı olacağına inanıyoruz. Arkadaşlar yazılı çalışmalarımızın tamamına ulaşmakta zorluk yaşanıyordu. Bu zorluğu aşmak adına böyle bir video çekmeyi uygun gördük ve bütün yazılı çalışmalarımızı bu videonun eşliğinde birleştirmiş olduk. Söylediğim gibi birinci video temel kavramlar açısından sizler için yeterlidir. Ben eksik bırakmak istemiyorum, tam olarak çalışmak istiyorum diyorsanız da diğer videolarımızı izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Ben teşekkür ediyorum. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.